Narsist seni kendine nasıl bağladı? 1. Tanışma ortamında. Bu masum görünen bir tuzak. Onunla bir arkadaş ortamında tanıştım. Kalabalığın içinden gerçekten fark edilmek zordur. Ama o beni hemen gördü ve gözlerime uzun uzun bakıp gülümsedi. İnsanların çoğu birbirine bakar ama çok azı birbirini görür. O beni gördü ya da ben beni gördüğünü düşündüm. Adımın melodisini diline doladı. Sanki o kadar doğal, o kadar rahat ve sıcak davranıyordu ki henüz birkaç dakika olmuştu tanışalı. Ama yıllardır sanki o beni tanıyormuş gibi davranıyor, tanıyormuş gibi konuşuyordu. Sanki ben konuşmadan adam beni anlamıştı. İçim ürperdi. İçimde kelebekler uçuştu ama güzel bir ürpertiydi o. Uzun zamandır kimse bana bu kadar içten bakmamıştı. Ya da ben artık öyle hissetmeye başlamıştım. Bir tuzağa düşüyordum. Tanışma tuzağına. 2. İdealizasyon. Hayalindeki kişiye dönüştürdü beni. Ertesi gün mesajlaştık. Sonraki günde bu devam etti. Sonra aramalarımız sıklaştı. Sabahları günaydınlar, prensesler, iyi akşamlar, iyi geceler, meleğimler, bebeğimler. Hayatımda rüyalar, nefesimler, hayalimler, masalımlar sadece birkaç günde hayatımın merkezine yerleşti. Düşünsene, sabahları uyanır uyanmaz sana mesaj atan biri var. Gün içinde ne yaptığını merak eden biri var. Haber alamadığı zaman kaygılanan, meraklanan biri var. Geceleri seni sevdiğini söylemeden uyumayan biri var. Ve telefonunu sen kapatmadan kapatmayan biri var. Adam hayatına bir şekilde girdi. İlk haftada sen benim ruh eşimsin dedi. İkinci haftada daha önce kimseyi böyle hissetmedim. Kimseye bu duyguları beslemedim. Üçüncü haftada benimle evlenir misin diye bana sordu. Çok hızlıydı ama o kadar romantik, o kadar tutkuluydu ki neden olmasın diyecek duruma geldim. Düşündüm, gerçek aşk dedikleri bu değil miydi acaba? Sana kendini bile sevmekten çekindiğin halini sevdiğini söyleyen bir adam var karşında. Bu çok önemli.
Sana ailenin bile vermediği değeri anlamadığını anlayan, yaralarını özenle saran bir şifacın ortaya çıktı. 3. Dönüşüm. Yani ilgiden sessizliğe doğru. Büyü bozulduğunda fark etmedim. Çünkü çok yavaş ve içten oldu, gizli oldu. Bir gün mesajlarıma cevap vermedi. Geç döndü, yoğunum dedi. Sonra bir gün beni unuttu. Yorgundum, uyuyakalmışım dedi. Ve bir gün buluşmaya geç kaldı. Ve bana ne bu çocuk gibi tripler, tavırlar demeye başladı. Önce kendimi suçladım. Dedim ki acaba hani fazla mı üstüne gittim diye. Sonra davranışları garipleşti. Önceden hayran olduğu şeyler artık onun için alay konusu olmaya başlamıştı. İşte çocukça, garipçe, bunu da nereden çıkarttın gibi. Ve 4. Gerçekliğimi yavaş yavaş kaybetmeye başladım. Şikayet ettiğimde bana hep aynı şeyleri söyleyerek cevap verdi. İşte sen çok hassassın. Ben öyle bir şey demedim ki. Bunu nereden çıkarttın? Sen zaten kendi kendine sorun çıkartıyorsun. Kafanda kuruyorsun. Seninle bir şeyler konuşulmuyor ki gibi. Ve bana bir şeyler oluyordu ama adını bir türlü koyamıyordum. Gerçeklik algım gitmişti. Çünkü ne zaman hani ona derdimi anlatmaya kalksam sanki kendimi suçluyor gibi, yaşanılanlar benim suçummuş gibi hissettiriyordu. Artık zihnim bulanmaya başlamıştı. Bu yaşadıklarım gerçek miydi, değil miydi diye gidip geliyordum. Yoksa ben mi abartıyordum? Bir bakışla beni sevdiğine inandıran adam gitmiş, yerine şimdi bir kelimeyle beni yok sayıyordu. Hayatımdan adım adım uzaklaşıyordu. Ve 5. Değer kaybım hızla artıyor. Yalnızlaştırma ve onsuzluğa bağımlılık. Zamanla çevremle arama mesafe koydu. Ailene her şeyi anlatma. Onlar seni yönlendiriyorlar. Arkadaşlarınla buluşma. Arkadaşlarına her şeyi anlatma. Onlar seni kıskanıyor. Bizim ilişkimizi onlar anlayamaz. Sadece bu ilişkiyi biz yaşıyoruz. Bunu biz anlarız. Lütfen fazla açık verme. Sonra sana zarar verirler. Sürekli beni korumak bahanesiyle beni herkesten uzaklaştırıyordu.
Bir bakıma doğruydu belki ama gerçekte yalnız kalmıştım. Etrafımda hiç kimse kalmamıştı. Ama bilmiyordum ki o onun yalnızlık oyunuymuş. Kollarında bile huzurlu değildim artık. Çünkü artık beni ne sever gibi yapıyordu ne de sevmediğini açıkça söylüyordu. Tamamen arafta kalmış, askıya alınmış bir hayat gibi yaşatıyordu. Beni tepki verince yeniden ve yine yüksek sesle abarttığımı söylüyordu. Ağlayınca lütfen ya dram yapma diyordu. Ajitasyon yapma diyordu. Ve 6. Terk etmek. Yok edip yeniden gelmek. İşte narsistin en büyük özelliklerinden bir tanesi. Bir gün aniden uzaklaştı, engelledi, aramadı, sormadı, yazmadı. Herhangi bir açıklama da yapmadı. Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta kafayı yemek üzereydim ama ben gitmedim, ben sabrettim, bekledim. Çünkü içimden bir ses diyordu ki geri dönecek. Çünkü artık ona bağımlıydım. Ve nihayet döndü. Ve sanki hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam etti. Ya biraz yoğundum, işte biraz kafa dinlemem gerekiyordu. Sen beni anlayamazsın, ben karışık bir adamım dedi ve kaldığı yerden devam etti. İşte bu narsistin geri dönüşü. 7. En son safa uyanış. Kendini hatırlama. O gece ağladım. Saatlerce düşündüm. Defalarca bunu hak edip etmediğimi sordum. Ama bir yanım hala ya yanlış anladıysan diye fısıldıyordu. Sonuç olarak aşkın adına yazılmış bir uyarı, bir narsist seni sevdiği için değil, seni kontrol edebildiği için hayatında tutar. Ve bunu da aşk bombardımanıyla seni kendine bağlar, senin gerçeklikle ilgili algını bozar, seni kendinden uzaklaştırır ve tüm bunları yaparken hala seni çok ama çok sevdiğine inandırır. Onun için uyan ve bunun bir tuzak olduğunu bil ve bu tuzağa kapılma. Kapıldıysan da bu tuzaktan vazgeç, kendine odaklan, işine odaklan, içine odaklan. Çünkü dünyaya başka geliş yok. Bu sahneden bir defa geçip gideceğiz. Kendine dikkat et, değer ver. Sanat, spor, kültür, sosyallik, bunlara yoğunlaş ve hayatına devam et. O geride kalsın lütfen.